Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Kadın acil destek uygulaması hakkında bilginiz var mıdır?
Maalesef yok.
Otobüslerde afişlerimiz akıllı televizyonlarda gösteriliyor.
Afişlerinizi gördük ama içeriğinin ne olduğunu bilemiyoruz. Aydınlatsanız iyi olur.
Kadın acil destek uygulaması akıllı telefon kullanıcısı kadınların iOS ve Android telefonlarına yükleyebilecekleri ve tek tuşla acil durumlarda 155 acil çağrı merkezine ulaşabilecekleri bir uygulama sistemidir.
Hı hı.
Siz de herhangi bir sıkıntı anında bu uygulamayı telefonunuza indirerek olay yerine en yakın ekip ve devriyenin gelmesini sağlayacaksınız. Dilerseniz telefonunuza yükleyelim mi?
Tabii ki memnuniyetle. Şöyle bana yardımcı olsanız.
Google Play Store ya da iOS, Android telefonlardan uygulamayı kades yazarak indirelim.
Evet. Evet. Bu mu?
Evet, kades.
Şöyle.
Evet, uygulamayı yükledikten sonra kişisel bilgilerinizi girerek EGM serverlarından gelen onay koduna aktive ederek bu uygulamayı siz de kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok size de iyi günler, iyi çalışmalar, kolay gelsin.
İyi günler dileriz. Sağ olun.